Çalışmalarıyla adlarından sıkça söz ettiren Stanford Üniversitesi'ndeki Türk bilim insanları Doktor Utkan Demirci ve Doktor Gözde Durmuş, kanser hücrelerini yerçekimsiz bir ortam yaratarak uçurup birbirinden ayırmayı başardı. İki Türk araştırmacı geliştirdikleri alet ile her hücrenin kendine has bir manyetik özelliği olduğunu tespit ettiler. Kırmızı ve beyaz kan hücrelerinin, kanser hücrelerinin, bakteri hücrelerinin de kendine özgü bir manyetik hassasiyeti olduğunu, kanserli hücrelerin de kendi aralarında farklılık gösterdiği sonucuna ulaştılar. Meme kanseri hücrelerinin diğer kanser türlerine göre daha hafif ve daha az manyetik hassasiyeti olduğunu tespit eden Türk araştırmacılar, kökenleri farklı olan kolon kanseri hücrelerinin ise geliştirdikleri aletle farklı yoğunluk ve manyetik hassasiyeti olduğunu belirlediler. Araştırma, kanserli hücrelerin çok hızlı bir biçimde tespiti, hücrelerin gösterdikleri farklılıkların tespit edilmesi ve sonrasında kullanılan ilaçların bu hücreler üzerindeki farklı etkilerinin gözlemlenmesi açısından önem taşıyor. Geliştirdikleri aletle hücre analizinin yapılmasının ardından doğru ilaçla tedaviye başlanılması şansının artacağı belirtilirken, kişiye özel tedavi uygulamalarını da daha ileriye taşıyacak. Araştırma, tüm dünyada kabul gören önemli bilim dergilerinde de yer alarak övgüyle bahsedildi.